Kartonların arasından. Ay çok kötü. <laughs> Yazık ya, bakar mısın?
Atıkları ayıklarken kartonların arasından kedi sesi geldi. Yavru kedi var dedik. Etrafa bakınırken ayağımızın altında 3 tane poşetin içinde kedi bulduk. Daha sonra onları şefimize ve müdürümüze söyledik. Daha sonra prese karton atarken bir kedi presin içinde tek tek gitmeye başladı. Kedi dedim, presi durdurduk. 2 tane de orada bulduk. Kartonların içinde ilk başta biz birilerinin poşete koyup attığını düşündük. Ama dışarıda karton toplayıp getiren arkadaşlar şey dedi, biz kartonlar toplarken büyük bir kedi kaçtı dedi. Belki de diyorum, anne kedi orada doğum yaptı. İnsanlar görünce kaçtı, yavrular da kartonun içinde kaldı. Bizimkiler de fark etmeden kartonu arabaya attılar. Besleyebileceğimi düşünseydim, anne sütüne muhtaç olmasalardı, azıcık daha büyük olmuş olsalardı eve götürmeyi düşündüm yani. Biraz daha büyüdüklerinde getirip bize bırakabilirler yani, biz burada bakarız. <laughs> Yemek yemeye başladığında burada bakarız. Yavru kedileri kartonları buraya atıyoruz. Pres makinesi. Yavru kedi presin içindeydi. Ben bağırdım. Arkadaşlardan biri geldi. Pres makinesinin içinden yavru kediyi aldı. Diğeri makinayı durdurdu. Sonra bir tanesini de biraz daha yukarıda tam presin içine giderken yakaladık.
Yenişehir Belediyesi'nin çöp arıtma tesisinde bulunuyor. Sonra bizim bünyemize getiriliyor 5 adet tekir kedi, sokak kedisi. Yapılan kontrollerden sonra sağlıklı olduğu anlaşıldıktan sonra annemiz de çok anaç bir anne kedi olduğu için hemen kabul etti. Kendi yavruları gibi bakıyor. Şu an kendi yavrularıyla beraber toplamda 7 yavrusu var. İki bende.
Üçüncü nerede?
5 kere olduğuna emin miyiz?